Isparta'daki pideciye gidenler gözlerine inanmakta güçlük çekiyor çünkü içeride yatır var. İlk şaşkınlığı atlatan müşteriler el açıp dua etmeden yemeğe başlayamıyor. Peki gizemli yatır neden orada? Hikayesini izliyoruz.
Yemek yemeye gelen önce hayrete düşüyor, sonra el açıp dua ediyor.
Bir tabii tereddüt ediyorlar. Ondan sonra <laughs> dua edip gidiyorlar. Yani şaşırıyor böyle bir şey olduğuna dair. Yani temiz bakıyor, çiçekli olunca yani teşekkür edip gidiyorlar.
Bu gizemli yatırın yeri ne mezarlık ne de türbe. Isparta'da bir pide salonu.
Burası genelde eski mezarlıklar bölgesi olduğu için Isparta'nın eski tarihçesinde böyle bir yer var ama içerikte tarihinde neler geçirdiğini bilmiyoruz.
Mahalleli yatırdaki kişiyi ayırt dede olarak biliyor. Hakkında kulaktan kulağa dolanan rivayetler var.
Kesin bilmiyoruz bunu, yıllardır söylüyorlar. Biz de ona göre buraya böyle çevirdik etrafını. Zaten çevriliydi burası daha önce de. 90 yaşında daha önce oturmuş insanlar, onlar da söylüyor olduğunu.
İşletme sahibi Fatih Ayverdi daha önce dışarıda olan kabri duvarı kırarak dükkana dahil etti. Ayverdi gözü gibi baktığı yatırın kime ait olduğunun belirlenmesini istiyor.
Bunu biz de böyle çevirdik ama araştırmasını istiyoruz yani yetkililerden.